Sebile'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizler için e, sulu köfte yapacağım arkadaşlar. Burada yedi yüz elli gram kıymam var. E, dana kuzu karışımı. Kuzumuz çok az ama dana fazlalıkta. Bunun içine bir tane rendelenmiş soğanım var. üç yemek kaşığı pirincim var, yıkadım. E, tuzum var bir tatlı kaşığı. Karabiberim var. Kuru reyhanım var. Pul biberim var arkadaşlar. Bunların hepsini güzelce elimde yoğuracağım. Evet, bu e, köftemde yumurta, bulgur yok arkadaşlar. Sadece bu saydığım malzemeler. Bunu çok güzel yoğuracağım. Şöyle bir on dakika birbirine geçecek bütün malzemeler. Sonra sosunu hazırlayacağım. Kesinlikle yumurta koyulmuyor bu köftemin içine. Un, irmik hiçbirisi yoktur. Püf noktası çok yoğrulması gerekiyor, dağılmasın diye. Bu şekil. Şöyle bir beş dakika daha yoğurduktan sonra köftem hazırdır. Sonra şöyle kenara alayım köftemi ve salçasını. Burada bir yemek kaşığı biber salçam var. Şöyle yarım bir tatlı kaşığı da domates salçam var. Ve yarım e, çay bardağı zeytinyağım var arkadaşlar. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sosumu hazırlamaya geldim. Ee, ilk önce yağımı, zeytinyağımı tencereye alıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Yeterli bence. Sonra salçamı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçam, bir tatlı kaşığı domates salçam var. Bunların hepsini güzelce salçamın kokusu çıkana kadar e, kavuracağım zeytinyağında. Ayrıca bir e, püf, püf noktası da söyleyeyim. Yemeklerinizde salçayı güzel e, kavurmazsanız zeytinyağında yemekleriniz ekşir arkadaşlar, tadı olmaz. Onun için e, domates ve biber salçasını kavururken kokusu çıkana kadar kavurun arkadaşlar. Köfte, köftelerimi ben e, yuvarlamaya başlayayım bir kenardan da e, salçam kavrulurken hemen.
Evet, ben bir on beş dakika köftemi haz-, e, yoğurdum sizden sonra. Evet, şimdi şöyle hafiften elimi sulayacağım. Şu ortasına şöyle tabağa alıyorum. Normalde benim annem bu şekilde yapıyor. Yani normal orijinalinde böyle yapılıyor. İsteyen yuvarlayabilir de. Bu anne usulü. Biz karantinadayız. Ee, o yüzden e, çocuklar şöyle bir vitaminli yesinler istedim. Fazla böyle yemeklerde et sevmiyorlar maalesef. Patatesim bir tane var. İçine patates de koyacağım. Bu şekilde hepsini yapacağım arkadaşlar. Bir yandan da salçam da kavruluyor. Salçam kavrulduktan sonra köftelerimi içine atacağım ve hiç su koymadan kısık ateşte kıymalarım kendini çekene kadar zeytinyağının altında şöyle çok hafiften bir su koyarak kendini çekene kadar kavrulacak arkadaşlar. Sonra sıcak suyunu ilave edeceğim köftelerimi. Bunu annem yapıyor. Anne usulü diyelim. Kesinlikle terbiye olmayacak bunda. Yumurta sarısı, un filan kesinlikle bağlaması için koyulmuyor. Yaptığınız zaman gerçekten diyeceksiniz ki aa, gerçekten çok güzel oldu bu sulu köfte. Evet. Benim artık e, kavruldu. Şöyle yakından da göstereyim. Artık e, salçam, zeytinyağım hazır. Ben köftelerimi hazırlayayım artık. Bitişte görüşürüz. Evet, ben köftelerimi hazırladım. Şöyle bakın yakından bir de. Şimdi kavurduğum zeytinyağı ve salça onun içine yavaşça döküyorum. Ve bundan sonra kesinlikle karıştırmayacağız arkadaşlar. Şöyle kaşığımı da çıkartayım. Ve şöyle bir miktar sıcak su koyuyorum. Çok değil. Şöyle gördüğünüz gibi bir kupanın yarısından az suyu. Şöyle bir tenceremi sallıyorum ve ağzını kapatıyorum. Şöyle bir on dakika on dakika şöyle kısık ateşte kendini toplayacak kıymalarım. Evet, altında kıstım. on dakika bu şekilde durduktan sonra sıcak suyunu ekleyeceğim köftelerimin üstüne. Evet, benim artık köftelerim kendini çekti, sıkılaştı ve kapağını hiç açmadım. Şimdi kapağını açıyorum. Bakın.
Oldu mu?
Evet, şimdi patatesini ekleyeceğim. Bir tane patates koyuyorum. İsteyen koymayabilir de. Ama patates yakışıyor. Ve sıcak suyunu hemen getiriyorum. Şöyle bir on on beş dakika içinde zaten pişecek. Son halinde göstereceğim. Bakın hiç dağılma falan hiçbir şey olmadı. Şöyle yeterli. Şimdi hafiften şöyle bir karıştıracağım. Bakın tane tane oldu. Bu haliyle bile çok güzel oldu şu an. Evet. Artık bir on on beş dakika kaynasın. Altını da açıyorum ben yemeğimin. Kaynadıktan sonra da üstüne hafiften birazcık reyhan koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Şöyle evin içine mis kokuyor şu an. Sizin de duymanızı isterim. Şu görüntüyü bir daha görün istedim. Dağılma falan hiçbir şey yok. Un, terbiye kesinlikle yok. Orijinal anne sulu köftesidir kendileri. Evet arkadaşlar, benim yemeğim artık pişti. Şöyle bir yakından göstereyim size. Bakın tane tane oldu. Ve işte gördüğünüz gibi dağılma da yok. Çünkü anne usulüyle yaptım. Gerçekten denemenizi isterim. Sebile'nin mutfağına abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, emojilerinizi bekliyorum. Hepinize iyi akşamlar.